G7 ülkelerinin dışişleri bakanları Sudan'da Hızlı Destek Kuvvetleri'nin saldırılarını şiddetle kınayarak derhal ateşkes sağlanması çağrısında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio da Sudan'da saldırılarına devam eden Hızlı Destek Kuvvetlerine yönelik silah desteğinin durdurulması gerektiğini söyledi. Açıklamada Sudan'da HDK'nın siviller için yardım görevlilerine yönelik saldırılarının şiddetle kınandığı belirtilerek bu savaşın yol açtığı kıtlığın dünyanın en büyük insani krizine dönüştüğü vurgulandı. Hızlı Destek Kuvvetleri ve Sudan Silahlı Kuvvetleri'ni insan haklarına saygı göstermeye, gerilimi düşürmeye, derhal ve kalıcı bir ateşkese bağlı kalmaya ve insani yardımların hızlı ve engelsiz geçişini sağlamaya çalışıyoruz ifadeleri kullanılan açıklamada barış ve güvenliğin yeniden sağlanmasına yönelik diplomatik çabaların desteklendiği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, HDK'ya silah desteğinin durdurulması gerektiğini belirtti. Rubio, G7 Dışişleri Bakanları toplantısının ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu. Sudan'da yaşananların dehşet verici olduğunu belirten Rubio, bu konuda Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte çalıştıklarını, ilgili taraflara baskı uyguladıklarını dile getirdi. Rubio, bu desteğin kesilmesi gerekiyor, HDK'nın dışarıdan yardım aldığı açık. Bu yardımın sadece finansman sağlayan bir ülkeden gelmediği de ortada. Aynı zamanda bazı ülkeler bu yardımların sevkiyatı ve taşınması için kendi topraklarının kullanılmasına da izin veriyor ifadelerini kullanarak bu konuda herhangi bir ülkeyi doğrudan hedef almak istemediğini söyledi. Sudan 15 Nisan 2023'ten beri orduyla dış destekli HDK arasında şiddetli çatışmalara sahne oluyor. Ülkenin batısındaki Darfur bölgesinin en büyük kenti Faşir, şiddetli çatışmaların ardından büyük ölçüde HDK'nın kontrolüne girdi. On binlerce kişinin çatışmalardan kaçtığı kentte HDK'nın sivilleri zorla yerinden çıkardığı ve çok sayıda silahsız kişiyi öldürüp işkence ettiği anlar HDK mensuplarının paylaştığı videolara yansımıştı.